Nyam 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 nyam. Ay çok güzelmiş.
Saçımı boyattım.
Vallahi çok iyi olmuş. Eymen manita yapacağım ben. Okul ba okul okul bir saat sonra başlayacak.
Kankalar yemek hazırladım.
Tamam kahvaltımızı yapalım, gel Murat.
Ben yemeyeceğim sizi.
Ah, nam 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 nam.
Ben yemeyeceğim. Ben yemeyeceğim sizi yiyin.
Yedim tamam.
Ben yemeyeceğim.
Eymen yesene lan yemek, acıkırsın.
Yok ya.
Oğlum karın kasları sırf o karın kasını eritmemek için yapıyorsun. Neyse ben kıyafetimi giyiyorum gençler.
Ben çantamı giydim valla.
Tamam ben, ben de dur.
Evet arkadaşlar çantamızı da giyelim, okula gidiyoruz. Oğlum liseye gidiyoruz, liseye başladık lan. Oğlum konular çok zordur şimdi. Hadi gidelim. Oğlum okul ya okul okul servisiyle mi gitsek Murat?
Evet ya. Ben de geleceğim şimdi. Hayır ya ben şey, dur bekle çantamı alayım şuradan dur.
E o reis merhaba, biniyorum.
Ben, ben. Murat!
Geliyorum bekle çantamı.
Murat dur, Murat gelmedi.
Çantama bakıyorum dur. Arıyorum kayboldu galiba.
Ya giy bir tane işte.
Dur burayı
Oo, bunu bekleyene kadar.
Lan neyse.
Murat sen servise gelirsin, biz gidiyoruz. Tamam geliyor gel geliyor gel Eymen geliyor.
Tamam tamam gel. Dur dur. Ben de gidiyorum hadi görüşürüz.
On bin senin limuzine.
Hani iki saat niye bekledik seni o zaman?
Ya tamam o gelir oradan. Ah, hadi. Sınıfımız burada değil artık, gel. Ay şöyle students olayım. Ya. Ha. Ya olamıyorum. Ha tamam oldum. Ben dol.
Murat!
Hı.
Bak ben yemek getirdim yanımda.
Tamam has ettin. Murat gel.
Tamam geliyorum.
Murat. Oho Murat orada şey içiyor galiba.
Hadi gel.
Neyse. Eymen.
He?
Ayşin sınıfımız şuradaymış, gel.
Bu mu?
Evet buymuş, evet. Ben şurayı kaptım arkadaşlar.
O en güzel yere sen oturdun ya.
Oğlum. Hı. Bugün okula inşallah kız gelir lan. Manita yapmak istiyorum. Neyse. Eymen yüzünü osurabilir miyim?
Yok ya tahtaya otur bak. Bence tahtaya otur öğretmen tebeşirle bir şey yapamaz ders.
Yok yok gerek yok. Murat nerede kaldı ya? Ders başlayacak.
Murat hadi ders başlayacak. İki dakika kaldı.
Yok ders başlıyor hadi. Ya orası benim. Neyse. Oğlum sınav olacakmış, ben kopya çekeceğim.
Anne kopyası ya.
Ya çek oğlum, sorular o kadar zor ki. Murat otur yerine, sınav var. Eymen kopya versene, kopya.
Ee, a, evet çocuklar.
Murat sen hoca mısın?
Ya o, dur ya şuraya hoca hoca ne hocam ne yapıyorsunuz ya? Dur şu hoca şunu yazayım. Dur siyah yazıyorum.
Ya Eymen kopya versene, bu sınav çok zor.
Ay git.
Ya ben çözmeyeceğim.
Lan kopya ver, kafana vururum, versene.
Neredeydi?
Hayır.
Lan aa, yeter.
Evet.
Hadi.
Sen bakıyor.
Gidin lan mal Eymen.
Mal hoca.
Ey, Eymen artık arkadaş değiliz, yürü git.
Gelmedi mal hoca.
Değil mi Murat? Senin kafana kitap fırlatırım.
Evet.
Aa! Git. Virüs pislik, gel lan buraya. Ağla pislik bebek. Git. Virüs limuzinle git lan. Git. Git. Ha. Murat biz kötü bir şey mi yaptık? Git. Oh.
Arabanla git hadi yürü git.
Ah neyse biz derse gidelim.
Kanka sen
Ya Eymen gelmedi, ne yapayım gelmesin. Ah, ah, ah. Kovduk. Aha geliyor lan. O mu? O değil galiba, neyse. O mu lan? Neyse. O geldi. Bana bak lan yamuk, ne işin var lan bu okulda?
Lan.
Dıt, dıt. Aa, demek ki vuruyorsun he. Ben de sana vururum. Oh, oh, that. Allah Allah. Ezik.
Ne diyorsun lan?
Limuzin. Yeter. Şıkıt, şıkacak. Şimdi çıkartıyorum. Ah, tamam. Tamam. <laughs>
Ben sana yolcu açık.
Oh, lan şaplak manita kaşat.
Lan lan.
Ha, git lan. Üstüne doğru toz sökerim. Yeter. Heh. Şimdi gitarla kafana vuracağım. Ada!
Sapık! Ah! O manita merhaba efendim. Benim adım Tuğra, sizin isminiz ne?
Benim adım da Ayşe.
Ayşe, ay çok tatlısın. Ya şurada kaslı bir erkek vardı, onu umursamayın. Unutmalın teki, tamam mı? Siz beni sevin ya. Bak ne güzel bir erkeğim kardeşim. Değil mi? Neyse.
Tamam hadi gel.
Neyse. E, a, neyse. Benim bir tane küçücük bir arabam vardı. Ama olsun, idare eder. Bu öyle bir araba. Gide. Neyse. Ben sizi evime getir. Ben sizi evime getirebilir miyim?
Tamam getirebilirsin.
Ara tamam. Hadi gidelim. Ya, ş- ya şurada kötü birisi vardı. Onun evine çarpmam lazım. Çarpmadan rahat edemiyorum. Ah tamam, çarptım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan pislik kabız? Manitayı alamazsın elimden. Aa! Manita vur şu kötü adama. Manita yardım et. Ulan ben senin var ya. Namussuz eşşoğlu eşek. Gel lan buraya. Eh, eh. Şimdi evini soyacağım kabız. Kabız göt. Eh, eh, atamazsın beni evinden. Aa! Eşşoğlu eşek. Manita. Kabız. Kabız. Şimdi Manita. Manita. Çabuk kaçalım. Manita elimden mi gittin? Aç lan şu kapıyı. Ah!
Açacağım, açmayacağım.
Ah! Manita git, kaçıyoruz. Manita bin. Manita bin bin bin. Ma Manita o erkeği sevmiyorsun değil mi?
Gel, hadi gidelim ben. Evet sevmiyorum.
Malın teki ya, bırak ya. Allah Allah. Neyse ben sizi kafeye getireceğim. Tamam mı? Çok iyi bir kafe.
Tamam.
Dur hızı biraz arttıralım değil mi? Ya benim arkadaşım Murat var da gerçekten. Ulan bu da mı kafede? Manita ben benim silahım vardı. Bir şey olursa seni korurum silahla, tamam mı?
Ya benim de bir tane yedek silahım vardı. Bak bu pompalı.
Tamam hadi gidelim. Garson bize bir donut. Oha yanıyor lan. Manita sen uzak dur. Ay şuradan etleri alalım, sen de koy. Çekil lan pislik eymoş. Manita sana da et verdim ha. Yiyelim gel. Gel aşkım benim. Eşi olacak. Git lan kötü adam. Git. Ezik bebe. Neyse tamam gitti, hadi biz işimizi koyalım gel.
Tamam. A K M ile vurdum onu. Neyse.
Aferin, ben de kar doksan sekizle. Hadi otur. Otur. Karşıma otur.
A K M bunu.
Ee, ben sana bazı sebepler soracağım. Ee, ben bir tane bir şey almıştım. Bir dakika kardeşim, burada önemli bir şey yapıyoruz. Sen buna karışmaya hakkın yok. Benimle evlenir misin güzel manitacığım? Seni çok sevdim.
Hayır.
Ne hayır mı? Allah çocuğu evleneceksin tabi.
Hayır evlenmeyeceğim.
Lan gel lan be. Evleneceksin. Eh! Gitme manita. Hayır. Gelin lan buraya. Şşş, tamam. Ah namus. Ne oluyor lan bu sesle ne? Kim osurdu lan?
Abi zengin yakır beni.
Ay, şu manitayı telefonla aramam lazım. Alo manita, çabuk on ikinci daireye gel.
Tamam hemen geliyorum.
O fıstık gibi bir malikane yaptım kendime. Şimdi bitti o Emoli. Manita koş. Kurdum malikaneye.
Tamam dur arabamı bineyim ben.
Bak bak fıstık gibi malikane. Manita bas bas bas. Manita gir. Bırak arabayı bırak. Koş. Tamam sus. Oh. Manita. Evlenme teklifi kabul ediyor musun? Ben şunu aç. Oh. Nom nom nom. Oh. Neyse şimdi e, tekrar soruyorum. <clears throat> Hazırım. Evet dersin inşallah. Ee, e, e. Sen de mi? Benimle evlenir misin?
Evet.
Evet. Ben damat tıraşı yapmaya gidiyorum, tamam mı? Ay. Manita ben hazırım.
Tamam hadi.
İsmin ne? Ayşe. Evet Ayşe. Haydi Ayşe. Düğünü hemen yapalım. Şöyle nikah yerine gidelim gel. Ben nikahçılarla konuştum. Düğün arabamız, düğün arabamızda bir tane Ferrari. Hadi gel, evleniyoruz. Eymen ne oldu, biz evleniyoruz. <laughs> Ha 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 biz evleniyoruz. Eymen biz evleniyoruz ağla. Manita hadi gidiyoruz evlen. Lan arabada yok. Lan!
Hoş.
Düğünden kaçtı, Allah kahretsin. Neredesin lan? Eee ezeceğim seni pislik. Kokuşmuş. Lan! Aa! Oo! Eh, eh.
Ne oluyor?
Allah belanı versin zengin. Eşşoğlu eşek.
İmdat beni.
Lan öldürdüm lan size. Manyaklar. Kabız. Kabız. Aa yeter.
Kaç sen.
Evet. Bu çok hızlı gidiyordu şimdi. Aç şu kapıyı. Aç dedim. Aç dedim.
Kaç sen kaçıyorum ben hadi.
Hayır. Açın dedim. Pişman olursunuz açın. Açın dedim. Aç. Artık yeter. Ya, ya, bir daha. Ah, kırdım. Gelin buraya. Pislik manita. E, düğünden nasıl kaçarsın? Eşşoğlu eşek. Pislik namussuz. Seni soyacağım, gel lan buraya. Allah! Ananı! Lan! Ey, yeter mi baktım sen hadi gel. Aa! Aa, vuruldum.
Tuğra.
He.
Tuğra yüzünden aramızı bozduk.
He. Öldüm seni. Doğru. Bıraktım. Sen de bırak. Eymen. Yap. Ama bu kız benim. Onu kabullen.
Tamam bu kız senin.
Artık benimsin. Aşkım. Evet arkadaşlar. Manita bir Murat diye bir arkadaşım var. Onu arayayım arkadaşlar.
Ara.
Tuğra ben yatıyorum hadi iyi geceler.
Zengin.
Ne oldu?
Eymen. Manita evden gitti. Gel gidelim.
Ara.
Seninle bir şey konuşmam lazım. Gel.
Evet konuş.
Doğru. Ee, şuraya gidelim. Gel otur. Otur. Evet. Bildiğin gibi biz aramızı niye bozduk? Bunu konuşmamız lazım.
Ben biliyorum. Sen kız yüzünden bizim aramızı bozdun.
Sor. Ama kız olmadan önce de aramız bozulmuştu.
Sen, bir, sen benimle o zaman niye kovmuştun?
Hakikaten ben seninle niye küstüm?
Aynen senin suçun ne, ne oldu ki?
Vallahi ortada sebep yok.
Ne? Neyse ikimiz de suçlu değiliz.
Doğru. Man Manita şu an bana Ayşe'ymiş ismi, değil mi?
Hı hı.
Evet. Peki bunun sebeplerini söyler misin?
Neyse dedim.
Şu bundan tam iki yıl önce ya da üç yıl önce, dört yıl önce arkadaş olduk.
Ya daha fazla.
Evet. Ve artık liseyi bitirmemize az kaldı. Evleniyoruz.
Evet.
Yarın düğün yapacağız.
Tamam.
Gel.
Garaja gel garaja. Yok arka bahçeye gel ya da arka bahçeye. Gerekeni yap.
Ne? Ne? Ne yapıyorsun?
Yap. Eymen.
Lan?
Yapar mısın?
Bak.
Hadi öpüşeyim.
Sakın!
Aa!
Bunu
Kabız! Ah! Yeter! Eşşoğlu eşek.
üstüne giy. Üstüne giy.
Hayır. Şimdi.
Lan deli misin? Lan ne yapıyorsun?
Hayır.
Hmm.
Olamaz. Keyfini çıkar be dostum. Kendimi yakarım. Uzak dur. Kendimi yakarım.
Tamam.
İyi oradan. Yanıma yaklaş.
Tamam.
Gel çabuk. Ben onu sevdim. Sen elimden aldın. Sen benden daha iyiydin. Ama artık değil. Niye böyle yaptın? Niye düşman olduk? Söyle. Niye bana hep kötü davranıyorsun? Niye daha artistsin? Söyle.
Of. Hepsi senin yüzünden. Lan Arap bacı oldun. Dur suya sokayım belki düzelir. Ay. İyi. Neyse şuraya koy. Lan. Heh.
Oy. Dur. Kıyafetimi getirir misin?
Tamam. Al.
Lütfen dediğimi yap. Soyun.
Hayır.
Karın kaslarını şey yap. Yap yap. Çıkar o baklalığını.
Hayır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baklalığını çıkardı şu olacak.
Bu kadar.
Bak bak pipisini de açalım, gösterelim hemen. Ne? Oo evet, şıplak şek. <laughs> Dostum hadi eve gidelim Meyin.
Lan ne yapıyorsun?
Eve gidek, eve eve. Yo! Ah! Hadi kreşteki çocukları korkutalım. Selamun aleyküm. Enge! Enge! Gel bebeğim gel gel. Bebek kaçırdım, kimseye söyleme.
Lan bırak onu.
Lan binen, binmem lazım.
Ah. Ah.
Ah, bebeğim var. Aha. Gel hadi gidiyoruz. Bu ne? Hadi. Hadi açıl. Kı. üç, iki, bir. Ah, kırmam lazım. Ah. Kapını aç. Ah tamam. Hemen kıyafet giymem lazım. Eymen neredesin?
Manzara ne güzel. Ne oluyor ya? Lan, lan neredesin? Ay eve hırsız mı girdi tez?
Hop hop hop. Bebek var. Beni öldürürsen bebek de ölür.
Lan bebeği yerine bırak.
Be bebeği kaçırdım, bu artık benim.
Lan bırak dedim.
O sevgiliyle o sevgili bir çocuk doğuracak. Eğer o çocuk hastalıklı doğarsa bu artık gerçek bebektir. Ve eğer hastalıklı doğmazsa ikizlerdir. Ah bu kadar. Ver lan bebeğimi. Ver lan. Önge, önge. Gel bize kaldı namussuz. Getir bebeğimi.
Aa bu sene değil.
Mi? Hayır! Namussuz bebeği aşağı attı. Hayır! Atma! Ne yaptın sen? Kurdu attın. Of! Kafanı ısırdım, birazdan kanar. Kan kaybı yaşıyorsun değil mi? Kafanı ezeceğim. Hepsi senin yüzünden. Namussuz. Namussuz.
Bebek çocuğa şiddet. Öleceksin. Namussuz. Namussuz. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Ve oğlum Allahu samet lem yelid ve lem yulad ve lem yekun küfüven ehad. Tüm imamlarımız, rahibelerimiz bizi dinlesin. Burada Eymen arkadaşımız bir çocuğu aşağı atarak hayatını kaybetti. Bu bebek de şu an ağır yaralı. Kafasına büyük bir kesik var. Onu aşağı attığında bebeğin kafası çizilmiş. Ben sinirden onun kafasını ezdim, baltayla kestim. Ve öldü. Öldü. Tamam mı? Yok. Öyle bir insan olmayacak. Ve şimdi Allah'ın izniyle bu kardeşimizi, Eymen adlı kardeşimizi gömüyoruz. Tam cenazemiz yat yat sen ölüsün. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Evet gömüyoruz. Eymen kardeşimiz öldü. Vay be Eymen kardeşimiz. Niye öldün lan? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu ehad. Oğlum sen iyisin. Geldik. Allah rahmet eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Öldü la. Murat bu anları göremedi. Murat yurt dışına gitmiş. Bismillah bismillah. Dua okuyak bari değil mi? Ay. Ah, niye öldü? Aramızdan gitti. Aha. Mezar taşını da mı görecektik? Evdeki mirası bana kaldı. Öyleyse. Gideyim artık. Ay şu, şu mezarını işeyim ya, çok şişim geldi. Oh şiş. Oh Eymen mezarını işemek gibi yokmuş değil mi bebiş? Oh Eymen mezarını işiyorum şu an. Oh şiş. Şiş. Eymen mezarına. Eymen mezarını işedim şimdi. <laughs> Ama ya ne yapacak bir şey yoktu. Çok şişim geldi. Yani. Yolla be.
Ada. I am rotten. I am rotten mine. Neyse. O ses ne lan? Mezardan bir ses geldi. Eymen hadi. Gideyim artık.
Tamam.
Hayır o ne lan? Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillah. Kaçın lan. Kahretsin. Kahretsin. Hayır. Hayır bebeğim şey yapma. Hayır.